mister Kuş'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üretimhanede değiliz. Bugün evimdeyim. Ee, farklı bir konuyla sizlere bugün merhaba diyeceğim. Belki merak eden arkadaşlar veya işine yarayacak olabilir, arkadaşlar olabilir. Bu videodan ee, bir şeyler öğrenebilirler. Bu benim üretimhanede kullandığım tripod ve altında küçük tripodum. Burası benim evim. Evimin odası. Burasını hobi odası olarak kullanıyoruz. Kullanıyorum daha doğrusu. Burada daha fazla akvaryum vardı ama şu anda biraz azalttım. Ee, bir tane dörtlü setim kaldı. Şu karşıda gördüğünüz. Bir tane de bir metrelik akvaryumum var. Şurada tam bu tripodun olduğu yerde iki metrelik bir tropicus akvaryumum vardı. Onu elden çıkarttım. Çünkü e, biliyorsunuz kanarya üretimi de yapıyoruz. Hem kanarya üretimi hem de buranın, buradaki işler ve ayrıca bir de çalıştığımız için çok fazla bizi zorluyordu. O yüzden bu sadece evde, evin köşesinde hobi amaçlı. Genelde az da değil yani, bu belli bir zaman alacak benim için. Hem hobi amaçlı, hobimi devam ettireceğim. Hem de böyle kanal için farklı videolar çekebiliriz. Tabii e, hayvanları seviyorsanız eğer bir şekilde hayatınızın her aşamasında oluyor. İşte bir sürü hayvanla orada e, üretimhanede uğraşıyorsunuz ama bu yeterli gelmiyor. Evde de bir şeyler olmasını istiyorsunuz sürekli. Başlamadan önce şunu şuradan başlayalım. Bu yavru papağanımız, sultan papağanımız Alex. Alex'i artık yavaş yavaş evcilleştirdik. İki, iki buçuk ay falan oldu. Gördüğünüz gibi hemen geliyor ele. Alex korkma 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 gel. Gel buraya. Evet, uzun zamandır dışarı çıkmadığı için şimdi birazcık <laughs> birazcık ürküyor. Bir elinde kamera var, bir de ondan korktu. Gel bakayım oğlum buraya. Gel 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 Alex. Gel Alex gel Alex gel Alex. Alex'imiz bu, gördüğünüz gibi çok tatlı bir kuş. Yeni yeni konuşmayı öğretmeye başladık. Cici kuş demeye başladı. Küçük küçük. Bir de Türkiye Marşı'nı, Türkiye e, şarkısında ıslık olarak çaldırmaya çalışıyorum. Ya ilk melodi, giriş melodisini güzel yapıyor ama sonrası <laughs> birazcık karıştırıyor. O da zamanla artık oturacak yavaş yavaş. O burada biraz keyfine baksın dışarıda. Hemen altında da boncuğumuz var. Boncuğumuz çok güzel bir kuşumuzdur bu da. Kendi yavrum bu. Kendi yavrumuzdan büyüdü. Ee, yaklaşık on on beş kelime kadar konuşuyor. Ee, ele de alışıktır.
O biraz altta kaldı. Bunu başka bir şekilde düşüneceğim. Hops geldi bakın şu anda Alex senin kafama. Camdan görebilirsiniz belki. Şu karşı camdan görebilirsiniz. Alex çok düşkün bana. Eşim o kadar değil. Yani eşim de ilgileniyor ama herhalde yavruluktan beri, yavrusu, yavruluktan beri benim elimde büyüdü. Ondan dolayı da ee, birazcık düşkün bana. Şu kapağı, kafesin kapağını açayım ben. Korkma, korkma. Korkma, gene kafama kondu. Kafesin kapağını açalım. Girmek isterse oraya girsin. Tek elle yapınca birazcık zor oluyor. Hops. Tamamdır. Alex'i alalım tekrar gene. Gel oğlum. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Hayır, hatta seni içeri alalım biz, gel. Şimdi video çekersen ürkeceksin anlaşılan. Seni içeri koyalım. Sonra çıkartalım seni. Gir oğlum. Bak. Hadi içeri, içeri, içeri. İçeri. Girmek istemiyor. Eşek herif gel buraya. Hadi oğlum içeri. İçeriye. Aman çakala bak ya. Çıkarmaya gelmiyor. Evet, videonun konusu nedir? Bugünkü videonun konusu şudur arkadaşlar. Şimdi burada bizim az da olsa uğraştığımız bir tür var. Hmm, akvaryumun dibi çok kötü. O yüzden özür dilerim. O yüzden zaten video çekiyorum, temizleyeceğim. Şimdi burada iki tane erkek, bir tane dişi Super Red Longfin vatozlarımız var. Bu vatozlar damızlık altı olarak geldi bana. Yani Ankara'dan bir arkadaştan almıştım, üretici almıştım. Çok kaliteli bir kan. <clears throat> Yani şu anda biraz saklanıyor. Biliyorsunuz vatozlar saklamayı seven hayvanlar. Saklanıyorlar şu anda ama e, videonun ilerleyen yerlerinde ben tekrar onu net çekeceğim size. İki e, erkek bir dişi var burada. Normalde tam tersi aslında, iki dişi bir erkektir. Bu e, bana bu şekilde geldi. Çocuğun elinde o varmış. Ama hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani şöyle oluyor. E, yavru da aldım. Şu bir metre akvaryumda gördüğünüz elli kadar yavru var. Hepsi bunların yavrusu. Bak camda görüyorsunuz daha şurada. Daha net. Netlesin birazcık. Motorun üstünde var, orada yerlerde var. Akvaryum dipleri var. Dip temiz yapacağım. Dip çekimi olacak. Yani bunların yavrusu e, hani iki erkeğin olması akvaryum içerisinde sıkıntı oluyor mu? Olmuyor bence. Neden? Çünkü baskın olan erkek, bir tanesi baskın olan erkek, diğeri normal biraz daha ondan biraz daha küçük yapı olarak. Baskın olan erkek küp tutuyor. E, dişiyle küpe sokuyor ve yumurtaları o döllüyor. Diğer erkek şu anda herhangi bir fonksiyonu yok ama şöyle bir şey daha şahit oldum. Hani burada üç dört az yavru var. Şu içerisinde şeyin. Şöyle bu kadar da satıldı. Öyle diyeyim ben size. Çünkü Süper Red e, yavruları e, balıkları değerli. O yüzden hani yavru çok durmuyor. Bunları da ben kendim damızlık ayıracağım diye tuttum bir kısmını. Hani bu yarın zaten e, bu videonun devamında da öyle olacak. E, balıklardan kendime damızlık ayıracaklarım ayıracaklarım şu en üst bölmeye koyacağım.
Buradaki otları falan oraya taşıyacağım. Canlı bitkileri, alubiaslar var. Alubiasları. Sonra ee, bu içerisinde ne diyorlar ona? Şimdi aklıma gelmedi adı şu bitkinin. Ee, hatırlayamadım. Kökleri alacağım işte. Orada mango, mangrove kökü var, yati kökü var. Onları alacağım küplerle beraber. Burada işime, yani benim işime yarayacak, işime yarayacak damızlıkları buraya ayıracağım. Bir on kadar falan ayırırım herhalde. Burada biraz daha boylandıktan sonra dişi erkek ayrımı yap, yani çünkü küçükken dişi erkek ayrımı yapılmıyor bunlarda. Biraz daha boylandıktan sonra dişi erkek ayrımı yapıp kendime burada iki takım, iki dişi bir erkek şeklinde yani takım, iki takım ayıracağım. Geri kalanları sahiplendireceğim. Şu alt tarafta da satışa sunacağım yavrular olacak. Yani burada elliye yakın yavru var tahmin ettiğim kadarıyla. Birazını sattım çünkü net sayı bilmiyorum yarın. Çünkü e, dip, dip çekim yaparken temizleyeceğim ve tutacağım, sayacağım. Yarın sayacağım bunu. Muhtemelen buradan da bir işte dediğim gibi kırk elli arası bir şey çıkarsa, bir onluk karar ise otuz tane falan satacak balık var. otuzunu da buraya koyacağım. Ama bunun tabanına veya herhangi küp falan hiçbir şey koymayacağım. Sadece motor olacak ve ısıtıcı olacak. Çünkü bu balıkları yakalamak inanılmaz zor. İçerisinde otlar, kütükler falan varken çok zor yakalanıyor. Zaman kaybetmek olmuyor. Çünkü buraya arkadaşlar geliyor balıklara bakmak için, almak için. E onlar buraya geldiğinde de e, tutması falan zaman alıyor. Burada daha kolay olacak. Direkt satacağım için. Burada gene en e, altın bir üstünde gene damızlıklarım olacak. En alt boş şu ana kadar. En alt boş neden boş? Çünkü burası e, dip çekimi yaparken zor oluyor. Çünkü e, hortumla çektirdiğinizde bu biraz alt seviyesi alçak kaldığı için sıkıntı oluyor. Tam dip çekimi olmuyor. Bir motor bağlamanız lazım ucuna falan. Bunun için apayrı bir fikrim, yani düşüncem var, isteğim var daha doğrusu. üç, üç ya bu dört katlı bir set. Şu metreyi boşaltacağım. Burası boş kalacak belli bir süre şu ana kadar. Yani şunu ne yapacağım bilmiyorum. Hani tekrar yavru olursa burayı, burada boylandırabilirim. Ya da bunu satıp buraya bir dört bir set de alabilirim. Bilmiyorum. Daha onunla ilgili bir fikrim yok. Ama bu altla ilgili ee, bir düşüncem var. Bilmiyorum takip ediyor musunuz veya denk geliyor musunuz? Ee, sürüngen dünyasında e, sever misiniz onu da bilmiyorum ama leopar gekolar var. İnanılmaz çok güzel hayvanlar. Çok güzel hayvanlar. Bu akvaryumun en alt kısmını bir ter, küçük bir e, teraryuma döndürmek istiyorum. Akvaryum üstündeki e, buhar camlarını delip delikler açıp komple onun üzerine ya da onun üzerine plexiglasla kaplayabilirim. Daha sonra bu ter, bunu akvaryumu ikiye böleceğim çünkü bu kırk santimden biraz daha fazladır. İkiye böleceğim, bunun bir kısmını ya, ya, ya da bölmeyebilirim. Geniş bir alan olabilir. Bir taraf sıcak mağara, bir taraf soğuk mağara falan e, yapıp bu alt kısmını da ağaçlandırıp böyle ince yapay bitkilere falan burayı teraryum yapmak istiyorum. O zaman çok güzel olacak gibi düşünüyorum. Alt kat teraryum olacak. Burada kendi damızlıklarım olacak. Burada satışta olan yavrular olacak. En üstte de kendime ayırdığım damızlık altlarım olacak. Şu akvaryum boşa çıkacak. O zaman da e, onu düşüneceğiz. Ya belki karma bir akvaryum da yapabilirim buraya satmadan. Daha net bir şey yok onunla ilgili. İlerleyen videolarda onu da tekrar sizinle paylaşırım. Şimdi size aktaracaklarım bu kadar. O zaman hep birlikte yeni dizayna, yeni dizaynı oluşturmaya başlıyoruz.
mister Kuş'tan hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> En son ee, şunu temizlemeye başlamıştık. Şu bir metrelik akvaryumu. Onun temizliği bitti. Daha doğrusu buradaki bütün balıklarımızı. Burada boylandırma aldığımız yavru vatozlarımız vardı. Onları <clears throat> ee, ayıracaktım. Ondan, onu anlatmıştım ben size. Bu akvaryumu temizledik. İçini boşalttık komple. Sadece altında dolapta malzemelerimiz var. Onun haricinde başka bir şey kalmadı. Alex gene çok hızlı, hareketli. Bakalım. Şöyle Alex göstereyim size. Maşallah. Burada da boncuğumuz var. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Ee, bu akvaryumu komple boşalttık. İçindeki balıklarımızı ayırdık. En altta normal dede olan damızlıklarımız var. Bir günde tekrar altları bu şekilde geliyor çünkü Bunlar kemirgen hayvanlar, vatozlar. Yani ağaç kütüklerini kemiriyorlar. Biraz da yem artı falan kalıyor galiba. Ondan dolayı da <clears throat> dipte hemen ertesi gün veya birkaç gün içerisinde böyle pislikler oluşuyor. Ya ama yarın gene dip çekim var. Burada damızlıklarımız var. Lace kırk dört Super Red Longfin. İki erkek bir dişimiz var burada. Bunu ellemedik. Herhangi bir şey yapmadık burada. Sadece dip çekimi oldu. Orta akvaryuma gelelim. Buraya satışa koyacağımız, daha doğrusu satılacak olan balıklarımız var. Burada yirmi üç tane e, satışta olan balığımız var. Bu temizledikten sonra videosunu göndermiştim bir arkadaşa. <clears throat> e, pardon. Ve hepsini aldı çocuk. Dediğim gibi bunlar çok hızlı satılan balıklar. E, çok fazla yavruları kalmıyor elimde. Burada yirmi üç tane e, yavrum var. Kendi yavrum. Bunlar satıldı ama tabii hepsi bunların süper red, şey, hepsi tül kuyruk değil. Bunlar içerisinde bazen yani yüz üçte bir oranında kadar çıkan yavrular da düz kuyrukta atabiliyor. Mesela şu varsa örneği göstereceğim ben size. Bakıyorum görünürlerde düz kuyruklar var mı? Düz kuyrukların hepsi saklanmış. Şu yerdeki galiba düz kuyruk bir tanesi. Evet, çok hareketler de. Şu yer dipteki, biraz şuraya çekeyim. Dipteki düz kuyruk, üstündeki tül kuyruk gördüğünüz gibi. İçinde bu büyük akvaryumda helenalarım vardı sekiz tane. Bunları da koydum bunların içerisine. Çünkü takılıyorlar onlar da satıştaki balıklarla beraber. Ve üst taraf. Üst tarafı da şöyle bir dizayn yaptım. Büyük akvaryumda aldım bütün balıkları, bütün kökleri ve bitkileri buraya koydum. Burada da kendime damızlıktan yetiştireceğim. Damızlık olarak ayırdım. Hepsi tül kuyruk olan süper redlerim var. Bakın şurada görürsünüz, görebilirsiniz şu şekilde. Bunlar kendi damızlıklarım benim. Yani biliyorsunuz süper redde, daha doğrusu bütün balıklar aynıdır da beslediğiniz her canlı aynıdır. Eğer sağlam bir kan yakaladıysanız ee, o kandan, o kandan mutlaka kendinize damızlık ayırmanız lazım. Çünkü e, her zaman sürekli güzel sağlam balık bulmanız piyasada çok kolay olmuyor. Yani yetiştiriciler var bir sürü ama dediğim gibi yani herkesin sattığı balık da alınmıyor. Alınan balık da sağlam kan olmuyor. Ee, benim damızlıklarımın şöyle söyleyeyim size. Ee, düz kuyruk çıkma sayısı çok az. Yani şöyle diyeyim, yirmi üç orada var, on yukarıda otuz üç, e, yirmi önce satmıştım. elli üç yavru vardı. E, iki ağızlı aldım. elli üç yavrudan toplasanız on tanesi falan düz kuyruk attı. Geri kalan hepsi süper, e, hepsi tül kuyruk oldu. O yüzden sağlam bir kan yakaladık. Bu Ankara'dan bir arkadaştan almıştım dediğim gibi damızlıklarımı. E, Murat Akdoğu ismi. YouTube'da da videoları var bildiğim kadarıyla. E, gerçekten sağlam dürüst bir satıcı. E, sattığı balıklar da gayet güzel. O arkadaştan almıştım damızlıklarımı ve çok da memnunum.
Bu dediğim gibi bunlar, bu damızlar kendi damızlıklarım benim. Ee, bakalım. on tane var burada. Dişi erkek ayrımı daha olmuyor biliyorsunuz. Bunlar biraz geç belli oluyor. Ama az çok belliydi gibi. Sanki biraz erkek ağırlıklı oldu ama e, tabii zaten bunlar hepsini kendim ayırmayacağım. Bunlar erkek dişi oranı tamamen belli olduğunda buradan iki takım veya bilemedim üç takım tutup geri kalanını zaten sahiplendireceğim. <clears throat> Bu hepsini ayıracak kadar akvaryum yok. Aslında vardı. Çok akvaryum vardı ama dediğim gibi e, kanarya üretimi, muhabbet kuşu üretimi, papağan üretimi hepsi bir arada olmadığı için hem akvaryumları azalttım hem de üretim halinde, yani muhabbet kuşu üretim halinde tadilata gittim. Orada ne yapılıyor? Orada da yakın zamanda video çekeceğim. Şu anda biliyorsunuz yasak. Sokağa çıkma yasakları var. Evden çok ayrılamıyoruz. O nedenle de çok işlem yapamadım orada. Yani orada tadilat bitti. Nemlendirme işlemlerini yaptık. Işıklandırma işlemleri bitti. Yeni ee, kafeslerimiz geldi. Rulo sistemle onları kurduk. Ee, bir kargom daha var beklediğim. Biliyorsunuz kargolar da leş gibi çalışıyor şu anda. Yani onların da tabii bir kota sınırı falan var galiba bildiğim kadarıyla. Kargolar bir hafta on günde aşağı gelmiyor. Bir de bayram aralığında takıldık. Kargonun birisi Aras Kargo'da kaldı. Umarım sağ salim gelir. Onun içerisinde de e, kafes ekipmanları var işte aldım. E, suluklar, yemlikler, tünekler ve birkaç parça malzeme. Onlar geldikten sonra, onları da taktıktan sonra kafeslere kurulum yaptıktan sonra size tekrar orada son halinin videosunu çekeceğim. Ama şunu söyleyebilirim, çok güzel oldu. Yani artık e, kuş toplamamıza ramak kaldı. Çok az kaldı. E, ırk konusunda daha önce de bahsetmiştim. Sadece tek ırkı beslemek istiyorum diye. Ya, gerçekten çok değerli bir e, ustamız var bizim. E, üretimhanemize yakın bir yerde. O da kanarya üretiyor ve e, doksan altıdan beri üretiyor. bin dokuz yüz doksan altıdan beri kanarya işinde. E, ve dünya şampiyonlukları falan var. Bunlar gay-, gayet ciddi bir şekilde ilgileniyor. Yani şöyle söyleyeyim size, sokağa çıkma yasağı olduğu için e, evi çok uzak üretimhaneye. Valilikten de eh, izin alamadı üretimhaneye gidip gelmek için. E, dört gün boyunca orada yatacak. Üretimhanede kalacak. Yani karantina süresi boyunca üretimhanede. Düşünün artık ne kadar profesyonel yaptığını bu işin. Sabahın dokuzundan akşam altısına kadar bir fil bu işle uğraşıyor. Başka bir iş yapmıyor. Ve dediğim gibi dünya üzerinde çok e, sayısı başarısı var. En son bu seneki başarısı Portekiz'de bir dünya birinciliği var. E, genelde kıvırcık e, türü kuşlarla ilgileniyor. Ama dediğim gibi doksan altıdan böyle her türlü e, ırkı da beslemiş. Biraz onunla bir hasbihal yaptık, konuştuk ne yapabiliriz diye. E, tabii Kanarya'da biz şu ana kadar e, çok tecrübeli değiliz. Muhabbeti papağan üzerine yıllar üretim yaptık. Kanarya besledik ama evimizde öyle işte üç beş tane besledik. Çok detaylı e, üretime girmedik bu işe. Onunla birazcık konuştum. Fikir alışverişinde bulunduk. Onun tavsiyeleriyle e, bir ırka doğru yöneliyorum. Büyük, büyük ihtimalle malina olacak. E, malina üretime başlayacağız gibi duruyor. İşte şu e, bayram sonrası umarım artık her şey e, normal hayatına, normal seyrine döner. Ondan sonra biz de İşlerimize kaldığımız yerden devam ederiz. Dediğim gibi molina üretimine başlayacağım. Ee, kuş almaya ve kuş toplamaya başladığımda da aa, o arkadaşların, kuş almaya gittiğimiz arkadaşların, üreticilerin, üstadların kümeslerine gittiğimizde de ben tekrar size oralardan da e, güzel videolar paylaşacağım. Onların üretimleri hakkında da bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Dediğim gibi iki, yani hayvan sevgisi oldu mu bir şekilde hayatınızın her aşamasında oluyor. İşte ister evinizde olsun, ister iş ofisinizde olsun, isterse e, bu işi ayrıca başka bir yerde profesyonel yapmaya çalışın. Hayatınızın her tarafı her zaman bir yerinde oluyor. Ve çok memnunum ben bu işten. Çünkü hiçbir kötü alışkanlığa e, sizi sevk etmiyor. Bütün vaktiniz bu canlılarla uğraşmakla geçiyor. Yeni şeyler, sürekli yeni şeyler öğreniyorsunuz. Araştırmalar yapıyorsunuz internette, işte bu dostlarla. Ve emin olun hayvan sevgisi olan bir insandan da hiç kimseye zarar gelmiyor. Bunu ben anladım yıllarca. Ondan dolayı e, bu benim hobim ve e, yaşadığım sürece, süre boyunca da ister kuş, kanarya, ister ve herhangi bir hobi benimle beraber yaşayacak. Bunu net söyleyebilirim size. İşte dediğim gibi akvaryumlarımızın son durumu bu. En altımız boş, en alt katımız boş. Geçen de bahsetmiştim. Bu kata dediğim gibi yani eğer planlarım da yolunda giderse burada leopar gecko olacak. Yani sürüngen teraryum olarak yapacağım burayı. Şu andaki planım o. Bakalım. O zaman belki buraya biraz daha değişik bir dekor koyabiliriz. Daha değişik şekilde ee, dizayn edebiliriz. Ama son hali bu. Şu buradaki ee, bir metrelik akvaryumu satacağım büyük ihtimalle. Çünkü artık daha fazla büyütmek istemiyorum burayı. Bu akvaryumu satacağım. Ee, dört setimle şimdilik dört sette devam edeceğim. Belki ileride hani biraz daha genişletebilirsem, biraz daha kanarya üretimini yoluna sokabilirsem şu seti biraz daha kitaplığa doğru kaydırıp şu kolonun çıkıntısına kadar buraya yanına bir dört set daha koyup orada da başka bir tür yani ama vatoz gibi düşünüyorum. Başka bir tür olarak bir dört set daha yapabilirim. Düşüncem bu şekilde. Ee, bu akvaryumları besleyen bir tane e, büyük hava motorum vardı. Resun L P yirmi. Üretim yapan arkadaşlar bilir bunlar. E, profesyonel hava motorları. Hatta hava kompresörü de geçiyor. L P yirmi, L P kırk, L P altmış öyle gidiyor. Çok memnunum. Yıllardır kullanıyordum ama maalesef ki nazar çıktı herhalde, yandı. Ondan dolayı da onu tamire gönderdik servise, İzmir'de şu anda. Bu geçici olarak taktığım iki tane hava motoru var şu anda, üç akvaryum besleyen. Geçici olarak taktığım hava motorlarını. Çok fena değiller ama tabii e, ben şöyle yapıyordum. Normal pipo filtrenin yanına bir tane de içerisine diğer köşeye e, hava taşı koyuyordum. Yani vatozlar akıntıyı ve havayı seven, kabarcı, hava kabarcığını seven hayvanlar.
Ondan dolayı şu anda o iki motor sadece bunları zor besliyor. Hava taşlarını kullanamıyorum. Ama Resin L P yirmi geldikten sonra burada bir yer yapacağım, ona üst, biraz üstte kalacak çünkü sürekli altta kaldığı için olduğu büyük ihtimalle o su geri e, teptiğinde ventil kullanmıyorum ben. Direkt motorun içine girdi. Girmiş daha doğrusu elektrik kesintisi olunca. O da bobinleri yakmış ikisini birden. Ondan dolayı bu üstüne bir tane e, yer yapıp L P yirmi buraya koyacağım ve toplam onun üç altı çıkışı var. E, daha da çoklanabiliyor. altı çıkışı komple e, ikişer tane ikişer tane hava taşı ve pipoyla akvaryumları besleyeceğim. O zaman e, daha sağlıklı olurlar, daha hareketli olurlar. Çünkü yeterli havalandırma olmayınca tabi balıklar da bildiğiniz gibi hem gelişmiyor hem de daha da sağlıksız oluyor. Şuraya köşeye gelen bakın maşallah. Görüyor musunuz? Daha iki aylık yavru. Güzelliği görüyor musunuz? Maşallah. Tülleri, finleri, fin yapısı çok düzgün. Allah nazardan saklasın size maşallah diyeyim, ben inanırım nazara. Bakalım sonraki damızlıklarımız nasıl olacak? Bunlar gayet güzel duruyor. Şimdi aktaracaklarım bu kadar sizlere. Ee, YouTube kanalımızı izlemeye, beğenmeye, videolarımıza devam edin. Biz de elimizden geldiği kadar sizlere güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Şimdilik e, mister Kuş'tan hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.